Çözüm tercih zamanını sunar.
Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, CNN Türk ekranlarından tercih zamanında siz değerli öğrencilere yol gösterebilmek için doğru bölümü, doğru okulu seçmenize yardımcı olabilmek için alanında uzman isimleri, akademisyenleri ve rektörleri bu programda ağırlamaya devam ediyoruz. Bugünkü konuğum İzmir Yüksek Teknoloji Üniversitesi Enstitüsü Rektörü Profesör Doktor Yusuf Baran. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim nazik davetiniz için.
Bizler teşekkür ediyoruz. Şimdi yayın öncesinde güzel bir haberle başladık. Bir ödül aldınız. Ne ödül aldınız?
Çok teşekkürler. Bağımsız bir araştırma kuruluşu olan UNIAR, Türkiye'deki üniversiteleri yine öğrenci eksenli yapılan anketlerle değerlendiren, derecelendiren bağımsız bir kuruluş ki başında da yine aslında bilim insanları var, öğretim üyeleri var. 2023 yılında yapılan anketlerle İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü öğrenci memnuniyetinde Türkiye birincisi oldu ve bütün eksenlerde A artı puan ile geçen sene Türkiye ikincisiydik devlet üniversiteleri arasında. Ben geçen sene de gümüş madalya almıştım rektörü olarak üniversitenin. Bu sene de gümüş madalyadan altın madalyaya, ikincilikten de birinciliğe terfi ettik diyeyim. Bunun tabii ki mutluluğunu ve özellikle de bağımsız bir araştırma kuruluşu tarafından yapılıyor olması dolayısıyla da gururunu yaşıyoruz.
Tebrikler hocam. Şimdi başarıdan başarıya koşan bir üniversite. O zaman üniversiteyi tanıyalım.
Çok teşekkürler. İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü Türkiye'nin tek enstitüsü, adı üniversite olmayan tek üniversitesi aslında. 92 yılında kurulmuş, %100 eğitim dili İngilizce olan bir devlet üniversitesi. 3 fakültemiz var. Fen, mimarlık ve mühendislik fakültelerinde ileri düzeyde eğitim ve araştırma yapıyoruz. Tabii enstitü kavramı biraz farklı gelebilir insanlara.
Evet, ben de üniversite deyip duruyorum.
Çünkü Türkiye'deki tek enstitü ve buradaki temel motivasyon da aslında dünyanın ileri düzey araştırma üniversiteleri, enstitüleri, işte MIT gibi, Caltech gibi, Georgia Institute of Technology gibi bu üniversiteler model alınarak kurguladığımız bir yapı var. Ve buradaki en temel motivasyonumuz ülkemizin, sanayi kuruluşlarının, akademinin, özel sektörün ihtiyaç duyduğu donanımlı, nitelikli, kaliteli rol model bireyler yetiştirmek. İşte İT'nin yapısına da baktığınız zaman Türkiye'deki diğer üniversitelere göre oldukça küçük bir butik üniversite olduğunu görürsünüz. Ama butik olması beraberinde Az sayıda öğrenci kontenjanıyla maksimum bir eğitim kalitesi vermemizi sağlıyor.
Ne kadar hocam öğrenci kapasitesi?
Toplam 5700 lisans öğrencimiz var. Buna karşın 1803 yüksek lisans ve doktor öğrencimiz var. Zaten burası da ya bu rakamlar da İTE'nin bir araştırma üniversitesi olarak yoluna devam ettiğini, yetiştirdiği insan kaynaklarının bir yandan girişimci, bir yandan özel sektör ve kamunun insan kaynağı ihtiyacını karşıladığını söyleyebilirim.
Hocam bizim sizinle artık dördüncü senemiz, 4 senedir yayın yapıyoruz. Her sene aslında teknoparklarda özellikle farklı projeleriniz var.
Evet.
Bu sene neler var hocam?
Şimdi bir defa Teknopark İzmir kampüs alanı içerisinde bizim sahibi olduğumuz bir teknopark ve 2 ay önce Avrupa Komisyonu'ndan yerel inovasyon ekosisteminin güçlendirilmesi kapsamında Avrupa'nın en iyi ilk 10 teknoparkından biri seçildik. Ve bugün 3.6 milyarı aşan cirosu, 165 milyon doların üzerinde ihracatı, 1800 çalışanı ve 203 şirketiyle gerçek bir başarı hikayesidir Teknopark İzmir. Ve biz hala bu yapıyı büyütmeye devam ediyoruz. Yine yakın dönemde 2 Mayıs 2023'te açılışı gerçekleştirilen Bilişim Vadisi İzmir, yüksek teknoloji şirketlerine ev sahipliği yapmaya ve nitelikli istihdam yaratmaya adım adım ilerliyor. Ve bu yıl içerisinde bu süreçlerin de tamamlanmasını bekliyoruz. Bu iki yapı ve şu anda mimari projesini bitirmek üzere olduğumuz üçüncü bir teknoloji geliştirme bölgemiz Teknopark İzmir'in ek alanıyla beraber burada biz İTE ekosistemine inanılmaz bir katkı sağlıyoruz. Bir defa günün koşulları içerisinde bu teknoparklarda çalışan doktoralı ileri düzey araştırmacılar bizim müfredatımıza ve derslerimize katkı sunuyorlar. Öğrencilerimiz Teknopark'taki yüksek teknoloji şirketlerinde staj yapıyorlar, gönüllü staj yapıyorlar, kısmi zamanlı çalışıp ücret kazanabiliyorlar. Hepsinden önemlisi bizim kendilerine sağladığımız desteklerle öğrencilerimiz daha üniversitede okurken bu teknoparklarda kendi girişimini, kendi tekno girişimini kurup oradan istihdam yaratıyor, işe alımlar gerçekleştiriyor, ihracatlar yapıyor.
Hocam aslında çok güzel bir noktaya parmak bastınız. İstihdam yaratıyor dediniz.
Evet,
Normalde hep istihdamı hani öğrenci nasıl istihdam edilecek? Hani hep böyle bir başvuracak ve işe alınacak diye hani tabir ediyoruz ama hani siz istihdam alanı yaratacak öğrenciler yetiştirmenin öneminin altını çiziyorsunuz.
aynen öyle. Yaratan. Şimdi aileler, Serra Hanım, bir üniversiteyi tercih ederken iki şeye bakıyor. Bir, evladım mezun olduğunda iş bulsun. İki, güvenli bir kampüs olsun. Yani aklım kalmasın evladımda. Gençler de iki şeye bakıyor. Bir, mezun olunca iş bulayım. İki, kampüs hayatını, üniversite yıllarımı doya doya yaşayayım. Kültür, sanat, edebiyat, spor, hangi eksenden bakarsanız bakın. İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü tüm bu beklentileri maksimum düzeyde karşılayan bir üniversite. Az önce de ifade ettik, biz zaten öyle kaliteli, nitelikli, rol model, lider bireyler yetiştiriyoruz ki istihdam yaratsın istiyoruz öğrencilerimiz. İş arasın bulsunun ötesinde ithalat, ihracat dengemizi lehimize dönüştürsün, katma değeri yüksek ürünler üretsin ve bu yolculuğu kaliteli ve donanımlı eğitimiyle sürdürsün ve bu kapsamda da İYTE olarak da Teknopark'taki yapılarımızla da öğrencilerimizi destekliyoruz. Bakın 2021 yılında İYTE'deki öğrenci şirketlerimizin, yani İYTE Teknopark'ındaki öğrenci şirketlerimizin cirosu o günün lütfen bütçesiyle normalize edin 64,97 milyon. Öğrencimizi işe alan öğrencimiz var, ihracat yapan öğrencimiz var ve şu anda İYTE mezunlarımızın %6,06'sı kendi girişimci. 66'sı özel sektörde çalışıyor ki özel sektör dediğimde hep böyle üst düzey sanayi kuruluşlarından bahsediyorum. Belediyeler ve üniversitelerde dahil kamuda ise bunun %26'sı yaklaşık çalışıyor. Bu bile mezun ettiğimiz öğrencilerin kalitesini ve niteliğini ortaya koyuyor. Çünkü iş dünyası zaten bir defa çok iyi mühendis, mimar, temel birim, zaten herkes bunu arıyor. Ama bunun ötesinde 21. yüzyıl yetenekleri dediğimiz beceriler var. Takım oyunculuğu, girişimci olmak, cesur olmak, problemi öngörmek, problem engellemek, adaptasyon yeteneğinin yüksek olması, kültür, sanat, spor, edebiyat bilmesi, bütün bunlar bireyleri öne çıkaran unsurlar. Bakın Türkiye'de ilk defa bizim 2 yıldır başlattığımız bir projemiz var ve biz İYTE'de mezun ettiğimiz öğrencilere İYTE akademik diplomasının dışında liderlik belgesi vermeye başladık. Düşünsenize siz özel sektörde bir yönetici ve bir aday geliyor. İyi bir üniversiteden İngilizce bilerek, iyi bir akademik bir de liderlik belgesiyle. Yani rektörün yardımcısının imzasıyla biz yetiştirdiğimiz bu öğrencimiz 21. yüzyılın becerilerine de sahiptir diye bir referans mektubu bu aslında. Ve bu kapsamda da değerlendirdiğinizde İYTE bir yandan akademik kadrosu, araştırma altyapısı, bir yandan Teknopark'ı, Bilişim Vadisi İzmir'i, bir yandan 108 öğrenci topluluğu, kültür, sanat, spor, edebiyat ekseninde yürüttüğü faaliyetleri ve şu an inşasını bitirdiğimiz kurdelasını kesme aşamasına gelen İYTE Gençlik Merkezimiz, son bir yıl içerisinde inşasını bitirdiğimiz 2400 yeni yatağımız diyeyim, yurt kapasitemiz ve şu an Türkiye'de ve dünyada 5400 öğrencisine 4030 yurt kapasitesi sağlayan kaç tane üniversite var bilmiyorum ben. Ve dolayısıyla biz bu sene itibariyle sosyal medyaya, işte forum sitelerine bakarsanız İYTE'ye dair iki tane eleştiri duyarsınız. Mesela İYTE'nin kalitesini, eğitimini, kampüs yaşamı bir şey göremezsiniz. Bir barınma, iki ulaşım. Barınmayı çözdük. Dediğim gibi 5400 öğrencisi olan bir üniversitede 4030 yatak. Bakın 2022 yılının Temmuz ayında Amsterdam'daki üniversiteler öğrencilerine bir mektup yazdı. Barınma konusunu çözemeyen üniversiteye gelmesin diye. Biz bugün barınma sorununu çözmüş bir üniversite olarak yeni adaylarımıza sesleniyoruz. Ve bir taraftan da ulaşımda da çok ciddi ama çok ciddi iyileşmeler gerçekleştirdik. Tabii ki benim öğrencilerim daha iyisini hak ediyor ve biz daha iyisi için de durmadan çalışmaya, barınmada da, ulaşımda da, kampüs yaşamının iyileştirilmesinde de çalışmaya devam edeceğiz. Tabii bu yurtların artışıyla beraber İYTE kampüsü bir yandan da 7/24 yaşayan bir kampüse dönüşüyor. Çünkü 5000 insanın yaşadığı ve bu 5000 insan 18-67 yaş arası, yani yaşamın içinde, aktif yaşamın içinde olan insanlar 7/24 yaşayan bir kampüse bir taraftan 6 kıta 50 ülkeden hocası ve öğrencisiyle bir dünya üniversitesine ki uluslararasılaşma bir dünya üniversitesi olma ekseninde yaptığımız çalışmalar dolayısıyla 2022 yılında Londra merkezli Times Higher Education'dan da Dünya Yükseköğretiminin Oscar ödülünü alan üniversite olduğumuzu ve bu ödülü Türkiye'ye ilk getiren üniversite olduğumuzu söylemek isterim. Yine buna ilaveten Birleşmiş Milletler'in 83 yılında kurduğu dünyanın en saygın akademisi, Dünya Bilimler Akademisi 2023 yılında tüm dünyadan 5 kişiye verilen Yılın Bilim Diplomasisi ödülünü yine biz aldık ve Türkiye'ye ilk getiren üniversitede biz olduk. Tüm bunlar İYTE'nin akademik liyakat, lider rol model insan kaynağı yetiştirme, ileri düzeyde araştırma yapma, bilgi üretme ve ülkenin her anlamda kalkınmasına sunduğu katkılarla gerçekleşti tabii ki.
Şimdi 21. yüzyılın aslında yetkinliklerine sahip nitelikli bireyler yetiştirmek istiyoruz ve hedefimiz bu dediniz ve yetiştiriyoruz diye de altını çiziyorsunuz.
Evet.
Artık bu yetkinliklerde hani biz genelde programlarımızda artık dijital evren, yapay zeka, metaverse, daha çok böyle teknolojik altyapıları konuşuyoruz. Şimdi Yüksek Teknoloji Enstitüsü hem teknolojik kelimesinin hakkını verebiliyor mu üniversiteniz, o donanıma sahip mi? Hem de neler yapıyorsunuz, ne gibi çalışmalarınız var?
Şimdi bir defa Türkiye'nin Avrupa Birliği projelerinden en fazla fon getiren üniversitelerinden bir tanesi. Sadece 2 hafta önce 4,8 milyon avroluk bir fon geçirdik Avrupa Komisyonu'ndan. Amerika'dan, TÜBİTAK'tan, yani araştırma fonunu böyle çok ciddi manada katlayarak artıran bir üniversiteyiz. Bu beraberinde yayınlarımıza da yansıyor. Şu an YÖK verileriyle söylüyorum. İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü öğretim üyesi başına yayında Türkiye birincisi devlet üniversiteleri arasında. Bu yayınların kalitesi dünyanın en iyi %10'luk dergilerinde %43,3. Yaptığımız makalelerin, bilimsel yayınların %45,5'i dünyanın diğer üniversiteleriyle yaptığımız işbirlikleriyle. Yani İYTE Türkiye'nin uluslararası arenada yüz akı bir kurumu olarak yoluna devam ediyor. Tabii yetiştirdiğimiz insanlar, insan kaynakları, öğrencilerimizden bahsediyorum. Ben espriyle karışık öğrencilerle söyleşilerimde biz sizi bordo bereli gibi yetiştiriyoruz diyorum. Yani akademik eğitiminiz tabii ki çok iyi olacak. İyi bir mühendis, mimar, genetik, fotonikçi ama non-akademik gelişimi de biz en az akademik gelişim kadar önemsiyoruz. Burada da 108 öğrenci topluluğumuz var. Siz yüzmek mi istiyorsunuz, dalmak mı, Amerikan futbolu mu, kültür, sanat, edebiyat mı, sinema mı, tiyatro mu? Efendim radyoya mı ilgilisiniz, sinemaya mı, tiyatroya mı? Neye ilgi duyarsanız kendinizi ifade edebileceğiniz ve aktivite gerçekleştirebileceğiniz öğrenci topluluklarımıza sadece manevi değil çok ciddi maddi destekler de sağlıyoruz. İYTE Gençlik Merkezimiz ve bunun yanı sıra işte yüzme havuzumuz, spor salonlarımızdan bahsetmek bile istemiyorum. Bunlar zaten var olan şeyler ve bütün bunlar hani sizin sürekli tabiri yerindeyse akranlarınızdan bir adım öne çıkaracak unsurlara ihtiyacınız var.
Evet.
Ve biz bu anlamda da eğitim dili %100 İngilizce olan üniversitemizde farklı yabancı dillerde öğretiyoruz ve geçen sene itibariyle Çince derslerini vermeye başladık. İsteyen öğrencilerimiz Çince de öğrenmeye başladı. Bizim buradaki temel motivasyonumuz bir yandan Dünya Üniversitesi İYTE, Türkiye'nin teknoloji üssü İYTE, Teknopark Bilişim Vadisi yapılarımız, bir yandan 7/24 yaşayan kampüs İYTE ile kendi içinde kendine yeten ve taşan bir dünya yaratmak ve tabii ki bu ekosistem içerisinde bizim en önemli ürünümüz insan kaynağı, yani sevgili aday öğrencilerimizi yetiştirmek. Ve bu kapsamda da tercih dönemi de devam ederken biz 30 Temmuz 2023 tarihine kadar İYTE kampüsümüzde tercih günlerini planlıyoruz ve bütün aday öğrencilerimizi bekliyoruz. Ama tercihin son günü olan 8 Ağustos'a kadar da tüm aday öğrencilerimizi, kıymetli velilerini bizleri yakından tanımak, sormak ve sorgulamak üzere kendilerini İYTE'ye bekliyoruz. Şuna da çok eminiz, İYTE'yi, kampüsünü ve bizleri gelip yerinde görüp tanıdıktan sonra çok kolaylıkla tercihlerini yapabileceklerine de tüm kalbimizle inanıyoruz ve bu noktada da bizim kendimize olan inancımız ve güvencimiz tam. Çok teşekkür ederim.
Bizler teşekkür ediyoruz hocam. Evet, tercih zamanının bu bölümünde İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü Rektörü Profesör Doktor Yusuf Baran'ı ağırladık. Sayın Baran diyor ki istihdam alanı yaratabilecek girişimci bireyleri yetiştirmek ana hedeflerimizden bir tanesi. Evet, tercih zamanı burada sona eriyor efendim. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Çözüm, tercih zamanını sundu.